25 Nisan 2025 Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Değerli takipçilerim, sizlere bugün üretimini yaptığımız ata tohumlarımızın bugünkü halini göstereceğiz. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz 6 sıralı bir arpa. Çok az miktarda araya araya buldum ve ekimini yaptım. Arkadaşlar şu kardeşine bir bakar mısınız? Bir arpanın bu kadar kalın saplı, şöyle inşallah net gözüküyordur. Evet. Bu kadar kardeşli yapıda. Tavuklar yemiş arkadaşlar burayı. Şöyle. Hayvanlar dayanamıyor. Bu arkadaşlar yani tam net tarihini bilmiyorum ama 12.000 yıl olduğu rivayet edilen bir arpa. Arkadaşlar burada yıllara takılmayın. Yani biz burada 12.000 yılı söylerken bir tarihi eser anlamında söylemiyoruz. Genetiğinin değişmediği için geçmiş tarihlerini söylüyoruz. O günlerden bugünlere kadar saf halde gelmiş. Yaprak kalitesini arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle yapraklara bir bakar mısınız? Ne kadar kalınlıkta. Baş parmağımı geçiyorlar. Bu arpamız. Hemen dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle geniş kadrajdan alayım. Bu sıra Elif 7000 yıllık ata tohumumuz buğday arkadaşlar. Yine gelişimini görüyorsunuz. Şöyle orta yerlerden bir yere gireyim. Arkadaşlar kardeşlerini, yapısını, bu da Elif buğdayımız arkadaşlar. Daha bu boydayken yaklaşık 30 santimde yaprak kalınlıklarını görüyorsunuz. Saplarını görüyorsunuz. Hemen şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Bu bir numaramız Number One. Dünya birincisi arkadaşlar. 3 genomlu Türkiye kırmızısı buğdayımız. Maşallah şu berekete bir bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? 15.000 yıl dile kolay 15.000 yıllık genetik geçmişe sahip. Dünyaya ekmeği buğdayı tanıtan Türkiye kırmızısı. Şu gelişimi görüyor musunuz arkadaşlar? Ha bu arada arkadaşlar bunlarda hiçbir şekilde kimyasal gübre yok. Bunlar sadece bu zamana kadar tohum kaplama 1, 2 defa da üstüne Marmarasol mikrobiyal bakteriyel gübre atıldı. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ekim şekli, bakım şekli de bu. Biraz önce suladım ama bu arada burası sulu arkadaşlar. Burada bahçe hortumumuz var. Hortumdan burayı işte önümüze geldikçe suladıkça suluyoruz. Videonun sonunda size bir olaydan bahsedeceğim. İşte görüyorsunuz.
Bu Türkiye kırmızısı arkadaşlar. Şu berekete bir bakar mısınız? 7000 kere maşallah. Şimdi döndük buraya. Buradaki padoğumuz arkadaşlar 12.000 yıllık olan Anadolu akı. Çok güzel, çok kaliteli, enteresan bir başağı olan beyaz başak, siyah kılçık, taneleri simetri şekilde dizilmiş olan Anadolu akı arkadaşlar. Bu da buğdayımız. Bu da çok güzel kardeşliyor. Bu da çok güzel bir buğdayımız. Çok kısıtlı sayıdaydı. Bu şekilde hem teşhir alanı yapıyoruz hem de buralarda kontrollü çoğaltma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna da yaklaştık. Değerli takipçiler, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda çok aşırı bir soğuk oldu, don oldu. Ülkedeki birçok çiftçimiz zarar gördü. Allah yardımcılar olsun. Birçok hububat ekinler zarar gördü. Ve biz 1350 rakımdayız. Aksaray'ın Uzunkaya köyündeyiz. En çok soğuğun olduğu yer. Ve işte size bu mucize arkadaşlar. En ufak bir etkilenme yok arkadaşlar. Etkilenme şu arkadaşlar. Bakın sadece şurada bir yaprakta bu kadar etkilenmiş. Geri kalanlarında şöyle dibini gösteriyorum. 7000 kere maşallah. Ne bir sararma ne bir morarma. Hiçbir şey yok arkadaşlar. İşte size ısrarla söylediğim ata tohumlarının özelliği bu arkadaşlar. Gübreyi az istiyorlar. Soğuğa, her türlü iklim koşullarına dayanıklılar. Suyu ona keza az istiyorlar. Hatta bizim bölgelerde sulamaya ihtiyaç yoktur. Kendi başına olur arkadaşlar. Sularsanız elbette daha iyi olur ama susuz rahatlıkla yetişebilen çeşitler arkadaşlar. Bunlar ata tohumlarının değeri bu arkadaşlar. Öyle reklamlarda anlatıldığı gibi bizler profesyonel üreticiler olmadığımız için, daha doğrusu finansımız yeteri olmadığı için, desteklenmediğimiz için bizler onlar gibi reklam yapamıyoruz. İşte yok şu kadar verim veriyor, şu şöyle bu böyle. Her gün gündeme gelemediğimiz için, kamera arkasında olduğumuz için, onların reklamı daha çok olduğu için insanlar elbette gördüğüne inanıyor, duyduğuna inanıyor. Ama gerçek bu arkadaşlar. Her türlü iklim koşullarında işte böyle verim verebilen, bizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmayan gerçek ata tohumları değeri bu arkadaşlar. Bu bir kültür mirası. Arkadaşlar başındaki 12.000 yıllık, 7.000 yıllık, 15.000 yıllık, 12.000 yıllık buğdaylar. Elimde arpa yoktu. Arpayı da çok şükür halletmiş olduk. Onu da bünyemize katmış olduk. Bu değerli tohumları arkadaşlar üretiyoruz.
Kotamız sınırlı arkadaşlar. Kotamız dolmak üzere. 5 yıldır biz ekim yaparken satış ilanını açıyoruz. İsteyen arkadaşlar arıyorlar, kaporalarını yatırıyorlar. Ağustos ayında hasatta ürünlerini alıyorlar. Bu 5 yıldır bu şekilde sürüyor. Bu senede şu an kotamız tamamen dolmak üzere. Çok az bir miktarımız kaldı. Özellikle Türkiye kırmızısı ve Elif buğdayı, Anadolu akını bir dahaki seneye vereceğiz arkadaşlar. Bunlardan isteyen arkadaşlar acil şekilde bizleri ararlarsa kotalardan yararlanabilirler. Yoksa bir dahaki seneye kalırsınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bereketli bir sezon diliyorum.